Merhaba arkadaşlar, şu anda beni Instagram'dan, TikTok'tan ve Facebook'tan takip eden sevgili dostlar. Bugün bahçemden topladığım bir kilo böyle e, bamyalarım vardı. Onları böyle güzel ayıkladım. Bir tane orta boy soğan. Bugün değişik bir sistemle yapmak istiyorum bamya yemeğimi. Hepsini çiğden koyuyorum arkadaşlar. Bir tane orta boy soğan. Ondan sonra yüz elli gram kıymam vardı, onu hallettim. Onu attım arkadaşlar. Ondan sonra bu kadar bir kıyma kullanacağım. Pardon, <laughs> salça kullanıyorum. Karıştırdım kıymayla salçayı falan filan işte böyle. Ee, bamya, kıyma, soğan ve salça. Ardından sıvı yağ var. Bir yemek, bir yemek değil de şöyle olacak. Bu kadar bir sıvı yağ kullanıyorum. Ondan sonra arkadaşlar biraz da yarım limon suyu sıkmıştım. Çok az da limon suyu ve tuzum var. Tuzumu da koydum. iki su bardağı su ve hemen pişirmeye gidiyorum ve yarım saat pişiriyorum sevgili dostlar ve bamya yemeğim de hazır oluyor. Evet arkadaşlar, yarım saat piştikten sonra bamya yemeğim hazır. Bu arada iki diş de sarımsak atmıştım. Böyle e, son anda aklıma geldi arkadaşlar. Çünkü e, ben bu yemeği sarımsaksız yapmam genelde. Harika bir yemek. Muhteşem bir yemek. Evet, bamya en güzel yapılış şekli ve böyle salyasız. En çok sevdiğim yaz yemeği arkadaşlar. Nefis bir yemek oldu arkadaşlar. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da görüşelim sevgili dostlar. Harika bir, hepsini çiğden koyduğum nefis bir yemek gerçekleştirdim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalın.